Efendim herkese mutlu sabahlar, günaydınlar. dokuzuncu haftamızın ilk gününde beraberiz. kırk programımızı geçen gün kırk birinci programımızı bitirdiğimizi söylemiştik. Bugün kırk birinci programımız. E, ufak tefek bazı sıkıntılar oldu efendim. Kusura bakmayın, biraz gecikmeli olarak karşınıza gelebildik. E, bugün efendim misafirimiz Profesör Doktor Özlem Durmaz hocamız. Çocuk gastroenteroloğu, mide bağırsak hastalıkları uzmanı, karaciğer hastalıkları uzmanı. Kendisiyle çocuklardaki karaciğer hastalıkları üzerine konuşacağız. Efendim hoş gelmişsiniz programımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biraz efendim bayağı bir koşturmalı bir e, koşturmadan sonra gelebildik. Çok özür diliyoruz yani seyircilerimizden de sizden de özür diliyoruz.
Evet.
Yani elde olmayan sebeplerle böyle bir durum ortaya çıktı. Efendim isterseniz biz vaktimiz de sınırlı olduğu için direkt olarak konuya geçelim.
Hı hı.
E, karaciğerimiz e, vücudumuzun en önemli organlarından bir tanesi. Birçok fonksiyonları var. E, karaciğerimizin bu fonksiyonlarından bahsedebilir miyiz? Yani karaciğerimiz neden bu kadar çok önemlidir? Hı hı. Kısaca ondan bahsedebilir miyiz?
Karaciğer vücudumuzun fabrikası adeta. Ee, hem bir yandan zehirsizleştirme işlemlerinde çok önemli rolü var. Vücuda zararlı maddeleri zehirsiz hale getirme anlamında. Bir yandan da vücudun yapı taşlarını oluşturma, metabolik dengeyi sağlama, enerjiyi sağlama açısından çok önemli. Ee, önemini vurgulayan çok önemli bir özelliği, örneğin bir başka zehirsizleştirme organı olan böbrek olmasa da e, bunu diyalize sokarak yaşatmanız mümkün. Ama karaciğer olmadan yaşanması mümkün değil.
Çok gerçekten o yüzden. Peki karaciğerimizin e, zarar görmesi durumunda e, ne kadara kadar e, karaciğer miktarı, yani bir, bir miktar karaciğer kendi yenilebilme imkanı olduğunu biliyoruz. Bu konuda yani böbrek gibi yedeği yok ama normal şartlarda kendi yenilebilme imkanı var diye biliyoruz efendim.
Hı hı.
Bu
Evet, ak- e, ani ortaya çıkan hastalıklarda bu var. Ama e, daha e, tehlikeli olan kronik süre giden hastalıklarda hiç fark etmeden bir anda sinsi sinsi ilerleyip e, yetersizlik ortaya çıkabiliyor. Belli bir rakam vermek mümkün değil.
anladım.
Yüzde şu kadarı çalışmazsa yetersizliktir diyecek bir durum yok.
Anladım efendim.
Kronik hastalıklarda e, yenileme olasılığı yok. Akut olaylarda olabiliyor.
Efendim bir yazıları okurken karaciğerle ilgili bakarken bir yerde okudum. Çok hoşuma gitti. İlginç geldi. Deniyor ki karaciğer çok kibar bir organımızdır diyor. Yani o kadar mahcuptur ki kendi şikayetlerini çok hissettirmez. Hani belli bir düzeye gelmedikten sonra belirti vermez diyor.
Evet, evet, evet.
Çok orijinal geldi.
Çok doğru. Hakikaten böyle bir şey ben okumadım ve sizden duyunca da ne kadar güzel tanımlanmış diye düşündüm açıkçası.
Peki. Efendim karaciğer hani her yaşta farklı belirtilerle kendimize e, karşımıza çıkıyor bizim karaciğer hastalıkları. Biz özellikle yeni doğanlarda e, uzamış sarılıklar konusunda e, hani bazı şeylerin erken tanınması gerektiğini düşünüyoruz çocuk hekimi olarak. Hani özellikle yeni doğanlarda erken çocukluk döneminde karaciğer hastalığı ne tür belirtiler verebilir?
Evet.
Şimdi yeni doğan dönemi e, sarılık açısından çok e, sık karşılaşılan bir durum olduğu için e, çok özgün olmayan bir durum. Yani yeni doğan döneminde birçok bebekte sarılık görülüyor ve gerçekten büyük bir bölümünde de bu basit sarılık veya anne sütü sarılığı dediğimiz bir hastalığa işaret etmeyen bir sarılık. Daha az oranda da olsa karaciğer hastalıklarının da belirtisi olabiliyor ama ve e, bu karaciğer hastalığı olabilecek alt grubun gözden kaçırılması e, ciddi e, riskler yaratabiliyor. Onun için aslında tüm yeni doğan sarılıkları eğer iki haftayı geçiyorsa mutlaka bu basit bebek sarılığıdır deyip kendi haline bırakılmamalı ve e, bir çocuk doktoru tarafından ne tür bir sarılık olduğu yönünde ileri kan tetkikleri yapılmalı. Yani iki haftadan uzun süren sarılık mutlaka değerlendirilmeli.
Hani normalde sizin de bahsettiğiniz gibi bizim de çok gördüğümüz, belki size biraz daha spesifik vakalar geliyordur. Biz uzamış sarılıkları çok görüyoruz efendim ama genellikle hep anne sütü sarılığı çıkıyor altından.
Evet.
İyi beslenmiş, güzel kilo alan bebekler.
Evet, evet.
Peki bu e, uzamış sarılıkta eğer bir safra yollarında karaciğer ilgili gerçekten ciddi bir tıkanıklık, darlık durumu varsa bunların başkaca belirtileri olabilir mi efendim? Aileler nelere dikkat etsinler?
Evet. Hı hı, hı hı, hı hı.
Mesela uzamış sarılık direkt anne sütü sarılığı kabul edebiliriz ama nelere dikkat etsinler?
Şimdi tabii bunu ben özellikle ek belirtilerden hiç söz etmeden iki haftayı geçen tüm sarılıklar değerlendirilsin diye belirttim. Bunun bir sebebi var ama sizin sorunuza cevap verip ondan sonra bunun nedenini açıklayayım. Ee, idrar ve e, dışkı rengi, yani e, halk diliyle söyleyecek olursak çişine ve kakasına bakılacak. E, hiçbir zaman e, çiş rengi koyu, e, kaka rengi açık olan bir çocukta e, ihmal edilmemeli, derhal üstüne gidilmeli. Ama bu e, belirgin safra tıkanıklığı olmayan vakalarda e, ortaya çıkmayabilir. Ee, özellikle safra yolu tıkanıklıklarında bu daha erken belirti veriyor bu şekilde. E, dolayısıyla biz gene bunlara tabii ki dikkat edelim. Yani dışkı renginde açılma, beyazlama varsa, idrar renginde koyulaşma varsa tabii ki hemen e, başvuralım.
Önemli.
Ama iki haftayı aşan her türlü sarılıkta değerlendirilmeli ki az da olsa altta yatan sorun atlanmasın.
Peki efendim bir de şöyle bir durum var. Biz bebeklerimizi biliyorsunuz standart olarak hepatit B aşısını, yani sarılık aşısını rutin yapıyoruz. Şimdi bunu yaptığımız halde çok, çok şükür son zamanlarda artık öyle hastalarım olmuyor pek. E, deniyor ki hani sarılık olursa olsun bizim zaten çocuğumuz aşılı, yani bir problem olmaz. Yani zannediliyor ki hepatit B aşısı yapmak bu sarılıkla, yeni doğan sarılığı tabii ki çok farklı.
Evet.
E, mutlaka da özellikle de uzun süren sarılıklarda altından ciddi bir şey aramak mutlaka gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, çok çok önemli. Sarılık tabii e, gene e, toplumda bir tek hepatit B, işte viral hepatit gibi biliniyor. Oysa çocukluk çağında hepatit B E, sarılığa yol açan hemen hemen en geride kalan hastalıklardan. Erişkin çağda daha çok hepatit B'nin klinik sonuçlarını görüyoruz. Hepatit B çocuklarda da yaşansa bile sarılıkla seyretmesi çok daha nadir.
Çok daha.
E, bilakis çocukluk çağında sarılıkla ortaya çıkan ve tedavi edilebilir e, çok önemli hastalıklar var hepatit B dışında. Onun için mutlaka üstüne gidilmeli.
Peki, son o zaman yeni doğan dönemini bitirmek istiyorum.
Hı hı.
Şunu soracağım efendim. Normalde taşıyıcı anne bebeklerimiz doğuyorlar ve taşıyıcı anne bebeklerimizden doğumdan sonra bulaşma riskleri çok yüksek oluyor hepatit B'nin ve bunların da kronik, e, kronik yani süregen hale gelme ihtimalleri normal bir erişkine göre çok daha fazla olduğunu biliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu konuda efendim hani dikkati çekmek açısından hani doğar doğmaz hepatit B aşısı veya hepatit B serumu yapmak açısından izleyicilerimize önemini
Hı hı. Evet. Şimdi öncelikle takipli gebelik olmak çok önemli.
kesinlikle.
Yani bir anda hamileydi gitti dünyaya getirdi bebeğini olmaması lazım ki önlemler alınabilsin. Çünkü ilk e, yirmi dört saat gibi bir süre içinde mümkünse e, koruyucu immünoglobulini yapmak lazım. Bir iki günü asla geçirmemek lazım. Aşıyı da gene çok erken dönemde yapmak lazım. E, aşı rutin olarak zaten yapıldığı için belki aşı hani standart bir uygulama gibi yapılıyor olabilir. E, ama immünoglobulin örneğin normalde yapılmayan bir yaklaşım.
Tabii ki. Ancak taşıyıcı annelerin.
Mutlaka evet taşıyıcı anneler yapıyor. Mutlaka gebelikte doğumdan önce yani son üç ayda en azından gebeliğin annede hepatit B taramalarının yapılmış olması önemli.
Efendim ben şöyle okumuştum. Hepatit B taşıyıcı bir anneden doğan bebekte hastalık bulaşma riski yüzde doksanın üzerinde diye ve bunların da kronikleşme ihtimalleri çok yüksektir diye.
Hı.
Yani o yüzden yeni doğanlar gerçekten çok korunmasız.
Evet. Evet, evet, evet. Yani zaten e, aslında annede taşıyıcılığın yanı sıra e, vücutta mikrop miktarı ile de orantılı olarak artıyor bu oran ve hiç belirti vermeyip örneğin seneler sonra annesinde de varmış çocukta da çıktı diye tanı koyulan e, belki dört beş yaşında tanı koyulan bile vakalar olabiliyor. Bunların da ileride tabii karaciğer kanseri gibi birçok riskleri var erken dönemde fark edilmese bile.
Evet. Şimdi efendim peki biraz daha büyük çocuklara dönersek, büyük çocuklarda karaciğer hastalığının belirtileri olarak anne babalar neler dikkatini çekmesi lazım?
Hı hı. Hı
Ne zaman doktorlarına, yani doktora gitmeleri gerekir?
hı. Evet.
Zaten düzenli takipli olan çocuklar zaten fark edilir bazı şeyler.
Evet. Evet, evet. Ee, aslında çok e, genel belirtiler olabilir. Ee, bazen sinsi sinsi ilerleyip e, çok ağır tablolar ortaya çıktığında karşımıza çıkabilir. Onun için bizim küçük ipuçlarını değerlendirmemiz lazım. Örneğin burun kanamaları olabilir. Ee, halsizlik olabilir tek başına veya yeterince büyüyememe olabilir. Sadece büyüyememe, iştahsızlık, kaşıntı. Bunların tamamı uyarmalı. Bunlar aslında kaşıntı deyince çoğu kez alerjiye bağlanıyor. Aslında alerji daha yaygın olduğu için bir alerji üzerine gidiliyor. Halbuki ciddi karaciğer hastalığının da ilk belirtisi olabiliyor kaşıntı.
Efendim genellikle kaşıntı için özellikle e, aileler hani e, herhalde eski bilgi, bilgelerin etkisiyle Deniyor ki yani kaşıntı denince direkt bir karaciğerine baksak mı acaba da diyorlar. Biz hekimler genellikle alerji düşünüyoruz.
Hmm.
Çok doğru söylediniz, çok güzel söylediniz.
Hmm.
Fakat e, normal şartlarda e, yaşlı insanlar diyor ki hocam torunun bir karaciğerine bakılsam acaba diye.
Hmm.
Ne kadar güzel değil mi?
Şimdi bundan bir sonraki jenerasyon <laughs> kaşıntıda sırf alerji düşünecek.
Kesin.
Çünkü e, gençler daha çok e, alerjiye bağlı kaşıntısı vardı diye size sorduğunuz zaman geriye dönük karaciğer hastalığı tanısı koyduğunuzda kaşıntısı vardı ama alerjiye bağlıydı diyebiliyor. Bilemiyorum artık burada nereden kaynaklanan bir alerjiye yönlenme var. <laughs>
Çok ilginç. Efendim peki karaciğerle alakalı belirtiler böyle dedik ama çocuklarda safra kesesiyle alakalı problemler de biz çocuk hekim olarak çok fazla doğrusunu isterseniz görmüyoruz ama çok teorik olarak, kitabi olarak biliyorum göründüğünü.
Hı hı. Hı.
Çok rastlıyor musunuz safra kesesi problemleri, safra taşları?
Şimdi safra kesesi problemleri ve safra kesesi taşları aslında e, zaten gerektiğinde tipik bulgularıyla e, gerekli müdahaleyi e, alan hastalıklar. Onun için e, karaciğer hastalıkları içinde, örneğin gene karaciğer hastalıklarına bağlayayım ben size. E, birçok antibiyotik kullanımı sonrası ultrason e, uygulamalarının yaygınlaşması sonucu birçok çocukta safra çamuru, safra kesesinde küçük taşlar görülebiliyor.
Çok sık, doğru.
Ve bunların aslında uzun süreli yaşam açısından çoğu kez hiçbir anlamı olmuyor. Bunlar e, antibiyotik kullanımının azaltılması e, ve yeterli sıvı alımıyla klinikte de çoğu kez belirti vermeden kaybolup gidiyor. Ama tek başına böyle bir öykü vermeyen, yani antibiyotik kullanımı olmadan safra kesesi taşıyla gelen çocukta bile altta yatan neden karaciğer hastalığı olabilir. Bunu vurgulamamın sebebi işte halsizlik, büyüyememe, genellikle büyüyemeyen çocuk doğrudan hormon tetkikine yönleniyor.
Direkt doğru.
Aileler çünkü boyunu nasıl uzatabiliriz noktasına giriyor.
Karaciğer doğrusunu isterseniz düşünülmüyor.
Oysa bunu vurgulamamın sebebi ülkemiz özellikle tedavi edilebilir bazı e, karaciğer, metabolik karaciğer hastalıkları açısından çok riskli bir ortam. Bunlarda tanının gecikmesi tedavi edilebilir bir hastalığın doğrudan siroz halinde karşımıza çıkmasına sebep oluyor.
Ve belli bir düzeyden sonra efendim herhalde yapılacak bir şey kalmayınca direkt nakil.
Aynen öyle. Karaciğer nakli. Örneğin mesela ben size bakır metabolizmasıyla ilgili Wilson hastalığından söz edeyim.
Evet.
O da safra kesesinde taşla gelebilir. Karaciğerde yağlanma ultrason çok yapıldığı için gene başka bir sebepten yapılmış ultrasonda görülen karaciğer yağlanması, burun kanaması veya halsizlik veya büyüme geriliği gibi belirtilerle gelebilir.
Evet.
Gecikmeden tanı koyulduğunda tamamen ilaç tedavisiyle sağlıklı bir hayat sürmek mümkün. Ama gecikildiğinde e, ciddi yaşamsal riski var. Bazen karaciğer nakline bile fırsat kalmayabilir. O kadar ciddi yani.
Peki efendim karaciğer naklini açmışken konuyu sadece hani başarı ile alakalı, başarısıyla, nakilin başarısıyla alakalı Hani böyle hastalarımız, izleyicilerimiz mutlaka vardır ailelerinde.
Evet, evet, evet. Şimdi karaciğer nakli e, yaklaşık bir e, on on iki yıldır ülkemizde çocuklarda da çok başarıyla uygulanıyor. Birçok merkez var. E, en azından İstanbul'da daha fazla. E, karaciğer naklinin başarı oranı uygun zamanda, uygun koşullarda yapıldığında yüzde doksan doksan beş.
Ne kadar güzel bir şey.
Ama bakın ne diyorum, uygun zamanda.
Tabii ki erken tanı ve tedaviyle.
Evet, şimdi şöyle erken tanı, e, öncelikle hasta ila, hastalık ilaçla tedavi edilebiliyorsa buna imkan veriyor. İlaçla tedavi şansı olmayan hastalarda da karaciğer hastalığı belli bir noktaya geldiğinde belki dışarıdan çok ağır belirtiler olmadan ama artık ilaçlarla iyileşemeyeceği anlaşıldığında e, o ameliyatın yükünü daha iyi kaldırabilecekken ameliyata hastayı sokarak daha başarılı oluyor. Artık en ağır tabloda, en ağır büyüme geriliği gelişmiş, karnı şişmiş, kanamaları, şiddetli kanamaları başlamış. Böyle bir hastada yüzde doksan beş başarıdan söz etmek zor. Yani o eşik değeri iyi bulmak lazım. Bu da tabii ancak hekimlerin yapabileceği bir şey.
Efendim peki karaciğer hastalıklarında hani karaciğere zarar veren etkenler nelerdir? Kabaca mesela virüsler, ilaçlar gibi sayılabilir ama hani genel olarak biraz önce çünkü çok güzel bahsettiniz, Wilson'dan bahsettiniz, metabolik hastalık diye.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani karaciğer zannediliyor ki belki sadece hepatit A, hepatit B gibi sadece virüsler yapabiliyor ama onların da zaten çeşitleri çok fazla.
Hı hı. Doğru. Evet, evet. Şimdi e, zaten hepatit B ve e, <laughs> C'de en çok korunma ile başarı sağlanabilen ama tedavisi çok da etkili olmayan, e, kısmen tedavi edilebilen hastalıklar.
Olmuyor.
<clears throat> Halbuki gene ülkemizdeki metabolik hastalık grubu e, önemli bir bölümü e, te- tedaviye müsait, tedaviyle ile kontrol altında tutulabiliyor diyelim. Yani gene ömür boyu tedavi alsalar da sağlıklı kalıyorlar. E, bir de e, bağışıklık sisteminin yarattığı karaciğer hastalıkları var. E, bir de dışarıdan gelen dış etkenlerin yarattığı toksik maddelerin, örneğin ilaçların. En çok ergenlik döneminde e, akne tedavisi için alınan ilaçların yarattığı toksik etkiler var. E, bunların önlemini almak nasıl mümkün? Sürekli ilaç kullanması gereken çocuklarda karaciğerin takip edilmesi gerekiyor. Yani işte basit bir cilt sorunu için kullandığınız ilaç karaciğer yetersizliğiyle hayatı riske sokabiliyor.
Karaciğerinize zarar verebilir.
Onun için e, takip etmek lazım. Gene bir başka önemli nokta ülkemiz için mantar zehirlenmesi.
O da karaciğer ciddi toksik etkileri o.
Ciddi toksik etki yapıyor. E, kültür mantarı olmayan rastgele toplanan mantarların tüketilmesi sonucu e, aniden ortaya çıkan akut karaciğer yetersizliği dediğimiz tabloyla mantar tüketildikten sonraki bir hafta içinde e, maalesef birçok erişkin ve çocuk hastayı kaybedebiliyoruz. Karaciğer nakli de bazen uygulanamayabiliyor, yetişilemeyebiliyor, organ bulunamayabiliyor vesaire. Çünkü bir aile bir bütün olarak e,
Tabii ki.
Zehirlenebiliyor.
Zehirlendiği zaman e, genellikle ülkemizde kadavra bağışın yeterli olmaması nedeniyle canlı vericili karaciğer nakli birçok hastalıkta uygulanabilirken bütün aile hasta. Öyle olunca kime organ nereden bulacaksınız? En iyisi kültür mantarı dışında <laughs> uzak durmak mantardan.
Efendim, efendim o zaman son olarak şunu soracağım size. E, te-, karaciğer hastalıklarının erken tanısıyla tedavisi mümkün. Hatta nakil bile çok güzel sonuçlar verebiliyor. Karaciğer hastalarında özel bir beslenme, mesela bu meşhurdur eskiden hepatit sarılık geçiren çocuklar. Aman yağlı yemesin, şunu yemesin, bunu yemesin. Çok diyet kısıtlaması yapılırdı.
Hmm.
Ben genel olarak soruyorum. O şekilde de cevap verebilirsin ama genel karaciğer hastalarında özel bir beslenme rejimi uygulanabilir mi?
Evet. E, bu aslında çok e, hani geleneksel bilinen şeyler bazen a, pozitif anlamda bizi desteklerken bazen de işleri zorlaştırıyor. Bu e, negatif anlamda etkileyenlerden, hani kaşıntıdan farklı olarak e, beslenmenin kısıtlanması e, klinik olarak sorunu olmadığı halde sadece karaciğer hastalığı var diye besinsel eksikliklere yol açabilir.
Evet.
Kesinlikle böyle bir şey e, yok. Yani belli bir e, diyeti yok.
Yetiyor.
Ama hastanın özelliklerine göre biz daha iyi kilo alabilmesi adına seçilmiş ürünler önerebiliriz. Fakat işte karaciğer hasta yağ almasın. Böyle bir şey yok. Yani yiyebildiği şeyi yiyecek ama aşırı protein yüklemeden kaçınmak karaciğeri artık ilerlemiş karaciğer hastalığında. Sıfır protein demiyorum, hiç protein yenmeyecek demiyorum ama aşırı protein yüklemesinden kaçınmak önemli ki aslında sağlıklı beslenmede de her şeyin dengeli olması gerekiyor.
Tabii ki.
Proteinin aşırı olmaması gerekiyor.
Efendim çok çok teşekkür ederiz. Biraz sizi geç e, misafir ettik ama yine de güzel bilgiler verdiğimize inanıyorum ben izleyicilerimize. Hı. Ama bu, bu konu burada bitmez. Daha konuşacağımız çok şeyler var diye düşünüyorum. Özellikle bu karaciğerle alakalı. Biz sizi tekrardan en kısa zamanda inşallah misafir etmek istiyoruz efendim.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Efendim e, yarın sabah e, Profesör Doktor Mücahit Öztürk Bey ile çocuklarda dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu konusunda konuşacağız. Yarın sabah efendim inşallah zamanında karşınızda olmaya çalışacağız. Şimdilik görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.